Bak bak bak, şerefsize bak. Şerefsiz. Babaya şişe ha. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar yüz bin abone olma yolumda siz de bana yardımcı olmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videonun altına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Son yorum atanlar arkadaşlar okuyacağım. Arkadaşlar en son videoya bu arada gidip like atmayı kesinlikle unutmayın. Çok güzel bir video oldu. İrem atmış, Ayıcık Bombo'ya selamlar. Onur Bal, Bele, Berke Yiğit ve User. Tekrardan şimdi ondan önceki videoda arkadaşlar yorum yapanları okuyacağım. Abdülmelik, Mehmet Kokgül, İlker Genç, Berke Yiğit, Graxi, hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir bölümle daha karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü G T A beş enteresanlıklarının adı arkadaşlar Franklin Tracy'yi kendi evine götürürse ne olur? Bakalım arkadaşlar ne olacak? Tracy arkadaşlar, Tracy'yi biz dışarı davet ettik ve şu anda sahil tarafında, şu üst tarafta bekliyor. Oraya nasıl çıkacağız? Dur bakayım. Buradan çıkabiliriz herhalde. Şöyle yoldan, yol haricinde yukarıdan gidersek çıkabiliriz. Arkadaşlar bu arada gerçekten hani son videolara etkileşim az da olsa arttı. E, teşekkür ediyorum bunun için sizlere. Daha çok etkileşim olur inşallah. Yani temennimiz o yönde. Arkadaşlar burada Tracy'yi bulacağız sahil tarafında ve evimize götüreceğiz. Sonra Michael'a geçeceğiz ve arkadaşlar dışarı çıkacağız. Bakalım nerede lan bu? Ah. Ah, Tracy. Tracy. Ha, vallahi Tracy'yi bulduk arkadaşlar. Kız gel bakayım. Kız niye arkaya bindin? Öne bin, öne. Alo. Öne binmesi lazım arkadaşlar. Gel Tracy. Gel. Gel kız. Ben buradan bineyim, o da yanıma binsin. Evet arkadaşlar, Tracy bizle beraber geliyor. Şimdi arkadaşlar Franklin'in evine gideceğiz. Bu arada arabamız da arkadaşlar çok şekil değil mi? Lüks arabayla gitmeniz arkadaşlar şart bu sırrın gerçekleşebilmesi için. Ben de lüks bir araba aldım. Arkadaşlar bakın araba bir de zıplıyor. <laughs> Bak bir de arkaya. Uuu. O zaman ne diyoruz? Nerede o? Nerede o? Nerede o?
Bağırma lan milletin içinde!
<laughs> Hiçbir zaman sahip olamayacağız arkadaşlar. Hiçbir zaman sahip olamayacağımız bir araba. Gerçekten e, Maybach. Lüks bir araba. Türkiye değeri yirmi milyon T L yanlış hatırlamıyorsam. Daha fazla da olabilir. Ama şu kasanın yirmi milyon T L'ye yakın bir fiyatı var. Arkadaşlar videoyu beğenen herkese Allah Maybach nasip eder. Gene çok güzel bir reklam tablosu gördük. Adidas da var yanında. Oh, millet liseye gidiyor. Üniversiteler başlamış arkadaşlar. Burası okul değil mi lan? Aynen okul. Vallahi millet liseye, üniversiteye gidiyor ha. Bu arada arkadaşlar karne notlarınız nasıl aşağıda yazarsanız hem de görmüş oluruz. Karneniz nasıl geldi? Arkadaşlar bu tarz videolar daha fazla gelsin istiyorsanız videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Videonun altına yorumlarınızı bırakın.
Ee, hangi içeriği daha çok istiyorsanız da arkadaşlar yazın ki ona göre videolar çekelim. Size arkadaşlar bir anımı anlatacağım. Ben endüstri meslek mezunuyum. Kimya bölümü mezunuyum. Ee, yüz bin abonem var. Kanalı sattım. Onda da böyle güzel anılar anlatıyordum video başına. Bizim okulda kızlar normal değil. Yani normal değil derken bayağı sakallı bıyıklı insanlar yani. Gel bakalım Tracy. Normal kızlar değil. Birçoğu kız, birçoğu bıyıklı ve sakallıydı o zaman tabii. Şu anda bilmiyorum ne durumda. Kız Tracy. Heh gel. Evet arkadaşlar, şimdi Michael'a geçeceğim. Ve arkadaşlar Franklin'in evine geri döneceğiz. Yani var ya, Michael da çok yakınmış ha.
All right, take it. But you better start showing some respect.
Ulan bu da Jimmy'yi bırakıyor. Bir de para veriyor. Ulan var ya, Jimmy de, Jimmy de az değil ha. Öncelikle arkadaşlar zaten Jimmy'yi bırakması gerekiyordu. İstediğimiz oldu. Neyse, bir tane kız var. Adı Ronaldinho. Yani adı Ronaldinho değil, adını, gerçek adını unuttum şu anda ama lakabı Ronaldinho'ydu. E, çünkü Ronaldinho'ya benziyordu. Onun da doğum günü var. İşte bu dediğim iki bin on altı iki bin on yedi falan. Doğum günü var. Ben buna gittim. Hediye yaptım. Çok mutlu oldu ama. Dedim ama evde aç. Kesinlikle dedim şu anda açma. Ondan sonra tamam dedi, eve gidince açacağım dedi. Çok merak ettim içinden olduğunu ama dedi seni dinleyeceğim dedi. Eve gitti arkadaşlar. O zamanlar Facebook var. Ama nasıl sövüyor? Hani öyle böyle değil, insan gibi sövmüyor. Ben buna ne aldım biliyor musunuz mu? Tıraş seti hediye ettim. Evet. Çok fena bir insandım. Kötü bir şey. Bunu yapmayın. Ama arkadaşlar ben yaptım. Neyse, benle bayağı bir konuşmadı. Sonra konuşmaya devam ettik ama çok üzüldü. Trajikomik yani, hani komik değil aslında. Kötü bir şey. Evet arkadaşlar, geldik şu anda Franklin'in evine. Michael olarak bakalım neler yapacak, neler olacak. Arkadaşlar efsaneye göre alt tarafta olması lazım bütün olayların. Bakalım bir inelim. Çap da yok lan.
Created with free version for non-commercial use.
Çap nerede oğlum? Oo var ya, havuz çok güzel ya. Lan bak bak bak, şerefsize bak. Şerefsiz. Sen hayırdır lan? Siz hayırdır oğlum? Siz hayırdır lan? Babaya şişe ha? Seni ağzına tükürdüm. Ulan sana güvenmiştim be. Şerefsiz ağzına tükürdüğümün kızı. Sen dur, sen dur. Sen hayırdır lan? Hayırdır lan sen? Elinde şişeyle duruyor bir de. Sanki babasını dövecek. Şerefsiz. Ulan var ya, seninle hesabımız bitmedi. Şerefsiz. Dur şu kızı biraz daha döveyim. Hain kız. Bak bak bak, babasına saldırıyor bak. Şerefsize bak bak. Oğlum siz hayırdır lan? Yürek mi yediniz oğlum siz? Siz, siz durun, bekleyin siz. Siz durun, siz hak ettiniz. Bunu çoktan hak ettiniz siz. Şerefsizler.
Kalkın lan. Kalkın lan ikiz dingiller. Ulan var ya oğlum, hiç beklemezdim lan. Bu kadar da olacağını hiç beklemezdim. Beyzbol sopasını da dövüyorum şu anda. <laughs> Çok eğlenceli. Ulan var ya. Oo, babasına bir de şişeyle vuruyor babasına. İte bak. Ulan beni bıçakladı lan. Ulan beni bıçakladı oğlum bu. Sizi hain köpekler sizi. Franklin var ya, sen öldün oğlum. Vallahi bıçakladım ha. Aha bak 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 arkadan geliyor bak. Oo, fena fena bıçaklıyor. Ulan seni annenle yaptığımız güne lanet olsun. Öl lan it. Uuu, bak bak nasıl bıçaklıyor arkadan bak. Seni ağzına tükürdüğümü seni. Ulan babaya babaya lan babaya yapılır mı babaya babaya? Ulan illa var ya bunu yaptıracaksınız. Kendi kızım da olsa vallahi dinlemem ha. Kendi kızım da olsa dinlemem abi. Franklin'e bak nasıl kaçıyor. Sen de kaçamayacaksın oğlum. Nerede o it?
This song is Bad Girls by M I A.
Nerede o it? Nerede? Ulan siz hayırdır lan? Kendi, kendi kızımın namusunu temizliyorum, bekleyin. Abi o değil de nerede bu? Vallahi kaçtı ha. Arazi oldu. Ne tarafa doğru koştu acaba? Aha, aha buldum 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 buldum. Bak hala koşuyor bak. Seni ağzına tükürdüğüm seni. Bak bak kaçışa bak. Bak. Nereye kaçıyorsun lan? Nereye kaçıyorsun? İt. İt. Nereye kaçıyorsun? Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, yüz bin abone olma yolunda siz de bana yardımcı olmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videonun altına o güzel yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Ve bay bay.